Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and my life rearranged, it's in my own domain.
Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stop, never late, go, so I play, and I've got something to say, yeah.
Elçin Sangu'nun yeni pozları. Özel hayatıyla gözlerden uzak yaşamasına rağmen sık sık sosyal medya hesabından paylaşım yapan oyuncu Elçin Sangu, köpeğiyle çektirdiği yeni pozlarını yayınladı.
I get lost in the words I say.
Ünlü oyuncuya kısa sürede binlerce beğeni ve yorum yağdı.
Push play.
Elçin Sangu yaklaşık on yıldır aşk yaşadığı Yunus Özdiken'le uzun bir aradan sonra ilk kez geçtiğimiz sene el ele görüntülenmişti. Neşeli halleriyle dikkat çeken çiftten sohbet edildi. Dişçiye gidiyoruz, randevuya çok geç kaldık. Başka bir zaman konuşuruz diye konuştular.
six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I'm